Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölüm fragman fotolarını sizler için bir araya getirdim. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın 33. bölüm foto ve özeti gelecek arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. En son haberlerle sizlerle olacağım. Dün elime bir bilgi geçti ve Serkan'ın oyun yaptığını öğrendim arkadaşlar. Bakalım ne kadar doğru olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Serkan oyun mu yapıyor? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.